Abla Ati aç. Şu an benim sesim Ati'den daha iyi. Atsın. Ben biraz Alizade dinlemek istiyorum ya. Bayağıdır Alizade dinlemiyoruz. Adana kebaplar, I love you.
Fatih Beykoz
<laughs> Fatih Beykoz ne alaka abla? I need you now. Alizade ile benziyorsunuz, o da konuşamıyor. Yalnız bu Alizade'ye hakarettir.
Main'de olabilir ha adam, dikkat edin.
Ha.
Backside'da,
Backside lan, backside.
Helal. Diğerleri iki tane low var ha. doksan yedi altmış.
Bir düşman kaldı.
Helal, üç canı var. Last C T olabilir bu arada.
Gizlice bakmak yok.
Beni C T'den vurdu herhalde ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
üç can var. Body at, body at. Helal.
Ay.
Helal.
Bismillahirrahmanirrahim.
Eline sağlık. Ne sağlık kanka.
Senin de kanka. Beni sizden burada infosu gelmese vuramayacaktım kanka.
Ben o info için dom aldım kanka.
<laughs> Bazen kazanmak uğruna öyle şeyler olabilir kardeşim.
Ben o infoyu almak için. Adam o silah skin almış. Sen düşün.
Hangi ya?
Yat aşağı lan.
Dur
Yara yedi kapo.
Lan smoke içi varmış oğlum. Koyayım ya. Solda. Helal lan, öldü. Lan Killjoy var ya. Killjoy, aa abla çıktı Killjoy.
O da orada, o da orada.
Helal olsun ya. İyi oynadılar. Killjoy bacı çıktı Killjoy.
Yanına da taret koydum kanka.
Bu erkek lan. Erkek mi kadın mı? Hanım mısın?
Burada da var şu an bekleyen. Gel B main'e gelin, toplanın. Smoke'larını harcadı zaten. İki smoke attı. Gel gel, onlar bizi şu an mid
Sesi bile açmadım oyun heyecandan.
Yok, bekliyor bekliyor. Hiçbir yere gitmemiş.
Yok yok.
Aa ablamız.
Yok,
Abla bu.
Bacı kardeş.
Gel gel.
Dur.
Ananı sikim, silah yok.
Kula oraya vurman lazım.
Aç.
Amına koyayım. Kanka bir tane daha var. Lan iki kişi ya. İki var kanka.
Dur.
Demeyin, demeyin.
Bir dur amına koyayım. Sana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Jetlo.
Bir düşman.
Helal. Anam anam.
Ultim hazır.
Helal be. Helal hocam.
Uğraş.
Alkışlamayın lan! Alkışlamayın!
Lan orada Gekko bana bakmasa var ya hepsini indirecektim ya.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Shift gelin kanka, bir anda patlayalım. Shift gelin.
O zaman ilk skill'en ben oluyorum galiba shift bastığımız için.
At at körü yukarı.
Ananın amına koyayım.
A'da düştü.
Ay bu ne böyle?
Aman ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hedef bu. Spike bende.
Arka var.
Arka. Tamam.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum.
Üç. Ultim hazır.
Artı olabilir. Artan attı galiba.
Yakala.
Ananı avradım.
Be.
Yeah! Böyle siker atarım.
Shift kalın kardeş.
Burası.
Patlayacağız mı hocam?
Patladık galiba şu an.
Patladık hocam.
Hadi cistak cistak. Amına koyacağım ama orada adam var da.
O backside'de adam lan.
Lan hala öl.
Kanka. Hiç kimse bakmıyor ona, biliyor musun?
Bakmama değil ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir tane sımam vardı, onu da kötü yere harcadım. Enti. Hadi adamlara O P verdi.
Trap attı Cypher.
Bir canı var ya.
Dolduruyorum.
Ah çık.
Ananı sikim, ne oluyor amına koyayım.
S çık çık S çık.
Al bacım çık.
O da değil ya.
Sol var.
Yük kalmadı.
Aldım trade'ini.
Helal.
Ortada düşman var.
Sis atıyorum.
Astra da orada.
Geliyorum ben.
Astra B main'de, Astra B main'de. A dönebilirsiniz.
B'de düşman var.
Dön,
Art'tan A dönebilirsiniz.
City var.
City'de, City'de.
City, City.
Biri City.
Daha hazır.
beş saniye lazım bana.
Tam yerleriniz iyi şu an.
Tarek gitti. Gizlice bakmak yok.
Bir düşman kaldı.
Helal. Let's. Ne oynadım be? Ne oynadım be? Bak fark ettiniz mi? Neden oraya smoke atmadım? Çünkü o tarafa eğer bak mesela
Aynen.
Sesleri salıyorum. Gitti.
Oğlum ultim vardı.
Sıkıntı yok. Ya şimdi kaldı. Şimdi kaldı.
doksan bir yedi.
Kaldırın mı lan?
Bir de kırk. Kanka gir. Haydi bayla.
Helal.
Görevin daha bitmedi.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal. Lan yine öldüm. Kanka bir roundda üç defa öldüm amına koyayım. Kanka bir roundda üç defa öldüm ya lan. Bak bir kere öldüm. Ulti bastım öldüm.
Helal.
Sen beni kaldırdın öldüm.
Bir de şöyle düşün, ben bir kere öldüm. Yani öldüm ve ümidim yoktu. Kalkma ümidim, anladın mı? Gekko'nun parayı alalım.
Helal.
Helal.
Buraya dikkat.
Buraya trap atıyor genelde.
Gir hocam.
Solda.
Gir, gir,
Solda var.
Gel, gel B oynayalım.
Gel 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 gel. Gel bacıko, gel bacıko, gel bacıko.
Var ya.
Ananı simit gelmiş. Oğlum trap niye koymuyorlar?
Sıkıntı.
Dur.
Ne yapıyor oğlum bu çocuk?
Ananı avradını. Ay benim hatam. Benim hatamdan gitti ya. Vuramadım ya.
Of.
Smoke işi, smoke işi var galiba.
Ha şöyle.
Yok tamam.
Gençleştim resmen.
Backside vur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan.
Ananı.
Operatör de çıktı.
Bir daha bir daha hadi.
Sana kapalı kanka.
Sesimi duydu ki. Çözüyordur büyük ihtimalle.
Evet.
Ya kanka çıldıracağım şimdi ya.
Kanka Sage niye üstümüze wall atıyor?
Garipten gürepten kanka.
Kanka üç ölme var ya, bir round'dan gelme ölme.
Amına koyayım on iki round oynadık zaten.
Benden sonra en çok ölen şey on.
Şöyle.
Yüksek ihtimalle artık da A oynayacaklar.
Gizlice bakmak yok.
Hepsine vurdum kanka.
A'da düştü.
Ben de birine vurdum. Ben de birine vurdum sandım
Bir düşman kaldı.
Helal.
O da burada attı ya.
kanka orada.
Art da olabilir ama A arkası da olabilir.
Aa, arkasından atmıştı.
Helal. Kötü oynuyor gibi ama kazanıyor.
Öyle kolay kolay ölmem.
Lan nasıl kötü oynuyor gibi? Bir roundda bir vs dört aldım. Daha ne yapayım oğlum?
Kendinde görün.
Ya ben bu takım için ne yapabilirim? Kaç tane entry aldım? Hes haddi hesabı yok.
Bro gibi double door pushluyorlar.
Dolduruyorum.
Saldım.
Geliyor tut.
Salın kanka double orum. Tamam.
Gidiyorlar gidiyorlar.
Beraber aynen.
Acı kop.
Ya kanka yalanına sıçayım emi ya. Yalanına sıçayım emi ya. Backside var kanka. Helal.
Yok edin.
Diğeri karşında.
Bekle kanka bekle, smoke bitecek bekle.
Main ve arka.
Ayakta kalan son oyuncu.
altmış iki.
Ucuzcu.
Enti.
Cypher bence en son buradan oynayacak kanka.
Spike yerleştirildi.
Silah var mı ya? Bir yerde.
Arkam.
Biliyorum ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biliyorum abi. Var azıcık kill dogluk yapalım. Sevleyeyim mi? Öleyim mi?
Evet kanka Astrolog.
Ben de olmadım, dikkat.
Lan mı?
Yarım can yani.
Smoke içi bekliyor olabilir kanka. Backside lan.
Önüm var önüm var.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal.
Oy. Ay yarabbim.
Bak yok.
Aynısını yapayım mı yine?
Olur, işe yaradı.
A F K değilim, chatten birini ben yani.
Oğlum madem sen de kızsın niye konuşmuyorsun ya?
He.
Tek bırakıyorsun beni erkolarla.
Zarları alayım.
Bacımsın.
Gel gel öldür.
Seni yerim.
Aa tövbe estağfurullah, beni ye.
Gel gel Sage.
Gel gel kuruyorlar.
Bırakın plant alsınlar. Canınız var.
Gel gel güzelim, hiç acımayacak.
Spike yerleştirildi.
Kırabilecekleri hiçbir şey yok.
Ya Astra senin gelmişine geçmişini. Helal.
Gizlice bakmak yok. Yük kalmadı. Görevin daha bitmedi.
Biri önümde.
Tamam çok güzel.
Bekle.
Duvarım yok.
Çözdür çözdür.
seksen yedi ya. seksen yedi.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Çok iyi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Saklan saklan.
Ananı sikeyim.
on saniye amına koyayım.
Ultim var.
Ah lan.
Evet.
Nasıl gitti öyle ya?
Enti enti.
Olsun.
Ya Astra beni nasıl vurdu ya?
Buldum. Sarmal doldu. Geliyor, tut.
yüz on dokuz.
Bir düşman kaldı.
Harikasın sen kızım.
Yarrak be emeğin.
Hele. Yark vermeyin. Bitmeyen maç yapmışlar.
Genelde B'de bitiriyorlar ya oyunu bir de.
Harbi amına koyayım. Kanka otuz beş saattir biz bu ele oynuyoruz lan.
Harbi kaç saattir oynuyoruz oğlum? seksen seksen yüz altmış.
Geldi.
Yakala.
Beşledi.
Smoke içinde.
Smoke içi smoke.
Smoke içi.
Helal.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal.
Oh yeah. Seni var ya, seni var ya elime bir
Vay amına koyayım ya.
Helal.
geçirtsem.
Bravo da.
Lan yine yirmi kill alamıyorum amına koyayım böyle işin ya.
Kanka sen maçın belli bir noktasında kilitleniyorsun. Onu fark et.
Evet kanka. Bak ne güzel on dört falan, on dörtteyken mi geçtim buraya?
Böyle
Ben
Gekko buraya
kendini meyve suyu
üç
gelirlerse şuraya
sanan adam gibi
kilo al.
gitsene kanka.
kilitleniyorsun.
Şuradan baitlesene.
<laughs>
Run.
Adamlar anladılar ki beyi. Elini kolunu gire girer.
Bunların taret atacak çarı var mı kanka?
Spike B'de düştü.
Sniper varmış.
Kanka Cypher var.
Art mid temiz gibi. Kanka siktir git, şey B'ye git.
Tamam gittim gittim gittim.
İki tanesi de orada.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike B'de düştü.
Elinize sağlık.
Helal. Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Vay anam.
Elinize sağlık.
Güzel oynadı bacıko. Killjoy bacı güzel oynadı. Şimdi geldim yemekten kaç kilo aldı? otuz.